Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, ben Emre. Bugün sizlerle kafa topu oynayacağız arkadaşlar. E, bugün yanımda Ali var. Farklı olarak çünkü iki kişilik oynayacağız. E, kardeşim bu arada. E, şöyle hemen iki player diyelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. E, birinci player ben olacağım. Bu, hatta şöyle birinci player ben olacağım. Adam akıllı bir şey seçelim. Güzelinden. Bu son mu? Evet, ben bunu seçeceğim. Ali artık istediğini seçsin. Ee,
Ben bunu bu kalsın. İki tane geri git. Ha tamam bu.
Ali de bu kalsın. Ee, yedide biter maç.
Tamam.
Hiçbir şey olmasın etrafta. Ee, şöyle bir şey olsun. Ee, kaleler orta boyutta. Sen e, F ile şut vuruyorsun. Ben boşlukta şut vuruyorum. Hemen başlayalım oyunumuza. Boşluğa basınca başlıyor. Hemen oyunumuza başladık arkadaşlar. Bakalım kim yenecek, ee, kim mağlup olacak. Şut Emre'den olmadı. <laughs> İkinci hamle olmadı. Kale, benim kaleye doğru gidiyor. Oo, direkt.
Benim Aa, olmuyor.
Oo, füze yolladım karşı kaleye. Bu arada ben Chelsea'yim. O Bolton. Bolton mu? Bolton mu? Her neyse. Vurdum, olmadı. Hadi. Bir şans. Dur bunu şeyde tutayım da top gitsin.
<laughs> İkimiz arka arka.
Evet. Şu anda benim üstünlüğümle.
Yanlışlıkla Bolton. Lan.
O üç sıfır oldu. iki üç el burada oynayacağız.
Oku kim oynatıyor bu arada?
Evet, güzel bir şut geldi. Oo, fake yedik. Hop, bir gol daha mı geliyor, attım ben. Koş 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 koş. Koş. <laughs> Oh, boş kaleye attım. Hatta vuramadım bile.
Olamıyor.
Ne olamıyor. Evet, bir şut vursun istedim ve gol yedim.
Oo.
Her şey devam ediyoruz. Ana.
Bu almadı sayılmaz. Hayır.
Oğlum ben ters gidiyorum ha. Doğru gidiyorum.
Lan gol.
Oğlum ben oynamıyorum neredeyse ben. Kendi kendine yeniliyor arkadaş. Ya bu ooo abi böyle oynayacaksan yani.
Artık bitti abi ya.
Evet, e, ilk maçımız bitiyor. Hemen bence ikinci maça başlayalım. Bu sefer ilk gelen ilk gelen karakterlerle maçımızı yapacağız.
Zaten bugün dört maç yapacaktık.
Ee, şöyle şöyle e, değiştirelim bunları.
Ben yaşlı dede. Yaşlı dede ya.
Büyük kale yapacağız. Artık hemen başlayalım. Hemen baş, başlattım ben arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Ortaya atıldı top ve hadi hadi. Oh be, olmadı. Sıçan, sıçan. Ben de son çizgide artık sıçan sıçan diye.
Oo, iki sıfır Blackburn çevirdi Newcastle United karşısında. Hop, uf be. Ne güzel çeldi, kaleciye gel. Oo, ben bu eli ben yeneceğim. üç el oynayacağız arkadaşlar. O kim yenecek? Şu anda bu eli yenirsem iki, iki, bir bir olacak, evet. Yoksa e, ben, ben yenersem Ali yenerse bir bir, ben yenersem iki sıfır olacak daha doğrusu. Of be, olmuyor. Şu anda dört bir herhalde yeneceğim ben bu eli. Newcastle, Newcastle, Newcastle mı? Artık siz yorumları yazın. Hop. Abi adam güzel oynuyor ya. Çevirdi, konuşmuyor var ya.
Yes, Ronaldo.
Ronaldo, böyle Ronaldo mu olur ya? Allah kahretsin. Of be. Ne füze yolladım kaleye. Hadi bir tane de gol at. Ah, adamsın.
Oğlum.
Adamsın sen.
beş iki ama.
Hadi adamsın.
Daha belli olmaz.
Bu maçı da o neler oluyor?
O.
Neler oluyor? Başlat açıldı. Hoppa, füzeyi yolladım. Arkasından bir destek mi geliyor? Hayır. Hayır, ben, ben onu atarım.
<laughs>
Heh, adamsın kendi kalene.
Lan olamaz.
Ah. Ali oyunu bıraktı. Eline klavyeyi bıraktı. Olamaz diyor. Elinde artık. Ve Emre geliyor. Füzemi. Aa, benim klavye dondu. Ben basıyorum basıyorum işlemiyor artık.
Bana da oldu bana.
Yalana gel. Evet, ben bu maçı çevireceğim. İnat ettim. Hayır, hayır, hayır.
Bir daha gol hadi. Hadi.
Oh be.
<laughs> Son kale maçı.
Son anda. Son gol. Artık benim Ali'nin lehine. Oo.
Oo, gol ben kazandım.
Abi nedir bu ya? Hadi bakalım. Son maçımız kim kazanacak?
yedi üç.
Benim ben sevmedim abi. Ah, böyle olsun ya. Bir gol sevmedim. Yani regular yapalım. Devam edelim biz. Şöyle ikimize de bir götürdüm. Ah, Ali yine çıktı. Wolves çıktı. Bana Tottenham çıktı. Hadi bakalım. Normalde benim takımım daha iyi. Ama bu oynayışa bakıyor. Kütük gibi durursanız. Güzel bir şut. Hop. Hop. Oh, beni aldı. Tekmeli. Abi çok. Normalde şeyde kafa topu olsaydı mobil oyunlarda. Hoppa. Gole gel. Çizgiyi geçti diyor hakem.
bir bir oldu ya.
Hakem çizgiyi geçti diyor.
Hadi ben çevireyim bunu. Ben çe...
Uf.
Anam.
Uf, röveşata da geldi. Oyuna bak giriyor.
Ya var ya.
Oo.
Ulan senin var ya.
Bu maçı ben alacağım.
Yok sen alamazsın abi.
Çare yok. Vereceksin. Ya vereceksin ya vereceksin.
Oo, ben ne yaptım öyle?
Ya vereceksin ya vereceksin. Başka çaren yok. Gol!
Ben verdim.
Yok böyle gol ya. Bir de ben verdim diyor ya.
<laughs>
Ulan ne kadar yağcısın ya. Ne yapayım ben de sana mı?
Oo.
Of!
İki.
Hakem gene çizgiyi geçti dedi.
O.
Hop. Hop. Aşırttırma mı girecek?
O.
Uf. Ne attım be?
Lan.
beş iki oldum.
beş iki o.
Evet. Gel bakalım. Hadi hadi hadi. Uuu, çat çat çat.
Shot.
Evet.
Shot lan.
Za.
<laughs>
Oturtturacağım oraya seni. Hop.
Hadi o.
Ve beş üç oldu. Durumu çeviriyor Ali bu arada. Gir gir.
Geleceğim, geleceğim. Geleceğim oraya, geleceğim.
Hayır. Ya beş dört çevirdi ya. Ben tahmin etmiyorum bunu. Of be. Ne, ne de vurdum ha. Oo, gol gol gol. Hakem çizgiyi geçti de. Binde biri geçti.
Oha, nasıl çizgi geçiyor?
Topun binde biri geçiyor. Topun binde biri geçmesi lazım. Abi bu sefer sen de gol. Hadi. Hadi girsin o top. Aa, girmedi, benim kafam büyümüş ya.
Oo. Gol.
<laughs> Gol mü? Bir daha düşün.
<laughs> Lan kale gidilmiyor.
Hayır. Abi nasıl yaptım ben bunu?
Oo.
Bu hatayı ben nasıl yaptım? Şu anda gol yememem lazım. Hop. Oha, abi hızlı yavaşladı.
Bu olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Abi hızlı yavaşladı. Hızını yavaşlattım.
Abi olmuyor yani.
Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.